Yükselen balık ve balıklar bu süreçte birazcık iş yerinde çalışan arkadaşlarınızla aranızdaki diyaloglara dikkat etmenizde fayda var. Yani zaten balıklar daha böyle sevecendirler. Hemen böyle birine güvenip bir şeyler anlatmayın. Hele iş yerinizde üstlerinizle alakalı, patronlarınızla alakalı bir konuşma varsa ortamda, ortamdan hemen uzaklaşın. Çünkü günün sonunda kabak sizin başınıza patlayabilir. Ya da sorunu siz çözmek zorunda kalabilirsiniz. İş yerinde ayak kaydırmacalı güç savaşlarına şahit olabilirsiniz ya da bizzat bu size yapılmaya çalışabilir. Yine gündelik hayatınızda biraz daha böyle evdekilerle genel olarak muhatap olduğunuz herkeste bir benim söylediğim olsun, ben yapayım enerjisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sakin olun, geçecek yeni aile ilgili. Kalp damar problemleri olanlar varsa bu süreçte biraz daha tansiyonlarına vesaire dikkat etsinler. Çünkü muhtemelen sıcaklar vesaire ile birlikte bu yeni aile de birlikte orada bir zorlanma söz konusu olabilir. Ne gerek var şimdi durup dururken kendimizi birazcık korumakta fayda var.